Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ateizm, deizm ve agnostizm hızla yayılıyor diyenler özellikle İmam Hatipli gençler arasında deizmin arttığını söylüyorlar. Şahsen ben de aynı fikirdeyim. Peki neden böyle oluyor? Buna şöyle cevap verebilirim. İmam Hatipli bir genç karşısında kendisine din anlatan hocayı dinliyor. Hoca bu zamanda peygamberin sünneti yaşanmaz diyor. Gence bu çok mantıklı geliyor. Ondan sonra peygamber de bizim gibi insandı. Onu yüceltip tanrılaştırmak, tanrılaştırmamak lazım diyor. Bu da mantıklı diyor. Ondan sonra hadislere gerek yok diyor. Zaten altyapı hazır. Genç ona da tamam hocam diyor. Sıra geliyor Kur'an'a. Kur'an tarihseldir. O gün Arap toplumuna nasihat için öyle de, öyle demiş diyor. Hayatında göreceği en güzel görüntü yeşillikler içinde bahçe olan çölde yaşayan araba, yeşillikler içinde su akan nehirlerin aktığı cennet vaat ediyor. Tüm eğlencesi içki ve kadın olan topluma cennette şarap ve kadın var diyor. Bunu bugün bize dese bir anlam ifade etmez. Mesela ben Karadenizliyim. Her yer yeşillik, her yerde dere akıyor. Kur'an'ın vaat ettiği cennet benim için öyle ulaşılmaz bir hayal değil diyor. Genç bakıyor. Hocanın söyledikleri akla uygun. Ona da tamam hocam diyor. Sıra geliyor Allah'a. Allah olacak bilse, bizim hayatımıza müdahale etse o zaman bu dünya bir imtihan olmaz. Onun için Allah kader bilmez. E, Kur'an zaten Allah'ın peygambere öğrettiklerini peygamberin kendi lisanıyla anlatmasıdır diyor. Kur'an peygamberin Allah'tan öğrendiklerini kendince muhataplarına göre yorumlamasıdır diyor. Genç buna da tamamlayınca Allah da geri planda kalıyor. Mezheplere zaten gerek yok. Peygamber zamanında mezhep mi vardı? İslam adına o genci dinle bağlayarak ne varsa hepsi gitti. Genç o andan itibaren o hoca ne derse onu din kabul ediyor. İlahta, peygamberde, mezhepte o hoca oluyor. Genç bir soru sonra düşünüyor. E, peygamber de bizim gibi insan. Peygamberi devreden çıkarttım. Mezhep imamları da bizim gibi insan diye alimleri devreden çıkarttım. E, bu hoca da benim gibi insan. O zaman ona ne gerek var? Bu defa hocasını da terk ediyor. Artık kendi kendinin hocası, peygamberi, mezhep imamı oluyor. Kendi kendine namazı kıl, oruç tut diye görev yüklemesine gerek kalmıyor. Bir durup düşünüyor ki bu kainat kendi kendine var olamaz. Elbette bir yaratıcı bu kainatı var etmiş. O yaratıcı da Allah. O zaman bu bana yeter diyor. Peygambere gerek yok. Kur'an tarihsel o gün Müslümanlarını ilgilendiriyor. Kur'an hükmü yoksa, peygamberin hükmü yoksa o zaman artık ben böyle devam ederim diyor. Allah var, kainatı o yarattı. Peygamber göndererek, kitap göndererek emir ve yasakları tayin etmedi. İbadet istemedi. Al sana bal gibi deizm.
Şimdi bu İmam Hatip genci kim deist yaptı? Okuldaki hocası. Eğer okulda bir şekilde deist olmadan ilahiyata girerse, orada deist olmazsa deizmin abdestli namazlısı olan akılcı Müslüman, Kur'ancı Müslüman, mealci Müslüman olacak. Rabbim gençlerimizi, hepimizi korusun. Amin. Velhamdülillah.